Amerikan hisseleri Fed'in uyarılarını umursamıyor. Nasdaq yeni zirvelerde yoluna devam ederken S&P 500 zirveyi denemeye çok yakın. Ekonomide yumuşak iniş görüşü kalabalık bir bahis haline geliyor. Goldman Sachs S&P 500 hedefini 5100'e çekerek Boğalar Kulübü'ne katıldı. Piyasanın temkinlisi Morgan Stanley bile Fed'in pivotunun ekonomide yumuşak inişi daha mümkün hale getireceğini söylüyor. Borsa İstanbul dünyada negatif ayrışmaya devam ediyor. Bireysel yatırımcının yüksek faiz ortamında hisseden mevduata geçmesi Borsa İstanbul'u baskılıyor. Yabancı yatırımcının tatil moduna geçmesi de satışın dengelenmesini zorlaştırıyor. Demir çelik sektörü ve Anadolu grubu hisseleri ise pozitif ayrışıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif açılışa işaret ediyor. Ancak iki gündür devam eden satış nedeniyle yatırımcılar temkinli davranacaktır. Yatay bir açılış beklediğimiz endeks için destek ve direnç seviyeleri 7600 ve 7850. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Akbank, Ereğli, İşGEO ve Türk Telekom. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.